Sri Lanka'da bulunan Sigiriya antik kentinin kalıntılarını kendi gözleriyle görenler, izlenimlerini gizemli, huzurlu, efsanevi gibi pek çok sözcükle tanımlamakta. Devasa bir kayanın üzerine inşa edilmiş olan surlardan oluşan yerleşim, bin dokuz yüz seksenlerin başında UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak ilan edildi. Bu sayede doğa harikası bu yapı dünyanın dört bir yanından sayısız insanı bölgeye çekiyor. İhtişamı ile büyüleyen Aslan Kayası'nın geçmişinde nasıl sırlar olabilir? Neden bazı insanlar hala Sigiriya'nın insanlar tarafından değil de insanüstü varlıklar tarafından inşa edildiğine inanıyor? Cevapları birlikte arayacağız. Başlamadan önce daha fazla video için beğen düğmesine basmayı ve anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca bu kayıp şehir hakkında sizi şaşkına çevirecek gizemli bir gerçeği öğrenmek için sonuna kadar burada kalın. Sri Lanka'nın kaya ormanı beş bin yılı aşkın bir geçmişe sahip. Ancak arkeolojik keşifler bölgedeki insan yerleşimlerinin şehrin inşasıyla başlamadığını göstermekte. Kayanın insanoğlu ile tanışması milattan önce üç binli yıllara kadar uzanmakta. Orman zemininden yüz seksen metre yükselen bu muazzam kaya bloğunda yerleşim kurmanın pek de akılcı olmadığı düşünülebilir. Ancak antik kompleksin tam da bu noktada inşa edilmiş olması tesadüf değildi. Baş döndürücü yükseklikteki bu bölgenin bazı önemli avantajları vardı. Görüş açısı mükemmel ve düşman kuvvetlerinin ulaşması imkansıza yakındı. İlk olarak kaya şehrin inşasına neden olan kanlı olaylarla başlıyoruz. Milattan sonra dört yüz yetmiş altı yılında Kral Dhatusena Sri Lanka'yı yönetiyordu. Gayrimeşru oğullarından biri olan Kaşyapa tahtı istiyordu ama sırada öz kardeşi Moggallanna'nın olduğunu biliyordu. Hak iddia etmeye kararlı olan Kaşyapa, Dhatusena'yı devirmek için ordu komutanıyla birlik oldu. Bu sayede kral babasını deviren Kaşyapa onu türlü işkenceler ile öldürmüştür. Kardeşi Moggallana benzer bir kaderden kaçmak için Güney Hindistan'a yerleşti. Babası ve kardeşinin ortadan kalkmasıyla Kaşyapa, milattan sonra dört yüz yetmiş yedide kral olarak taç giydi. İlk işlerinden biri kraliyet merkezini geleneksel başkent Sigiriya'ya taşımak oldu. Bu durum korkudan kaynaklanıyordu. Kaşyapa kralı öldürmüş ve tahtın gerçek varisini uzaklaştırmıştı. Kendini korumak için vakit kaybetmeden kale yapımı için hazırlıkları başlattı. Sigiriya'yı seçmesindeki en önemli neden buranın saldırıya uğraması halinde kuvvetlerine stratejik bir avantaj sağlayacağına inanmasıydı. Yüksek konumu savunma kalesi için bir avantajdı ve panoramik muhteşem bir görüş sunuyordu. Birkaç yıl sonra Sigiriya kompleksi yeni kral için hareketli bir merkez haline geldi. Volkanik kaya adını küçük bir plato üzerinde kayanın yarısına kadar ziyaretçileri karşılayan devasa aslandan almıştır.
Sigiriya'ya açılan bir kapı olan kayadan oyma aslan hem ziyaretçileri karşılıyor hem de düşmanları uyarıyordu. Moggallana kendisine ait olan Sri Lanka tahtını geri almak amacıyla bir ordu kurdu. Moggallanna'nın dönüşünü bekleyen Kaşyapa için kaçınılmaz son gelmişti. Moggallana savaş ilan etti ve milattan sonra dört yüz doksan beşte Kaşyapa'yı yendi. Savaş sırasında ordusu taraf değiştirdi. Kaşyapa da kendi kılıcı ile intihar etti. Bunu takip eden dönemde yani on beşinci yüzyıla kadar kale Budist manastırı olarak işlev gördü. Sigiriya'ya on beş kilometre uzaklıktaki Dambulla Altın Tapınağı'na gidelim ve keşişlerin günlük yaşamının nasıl olduğunu birlikte görelim. Tapınak Sri Lanka'daki en büyük ve en iyi korunmuş mağara kompleksidir. Çevresindeki ovadan yüz altmış metre yükseklikte olup bölgede seksenden fazla mağara bulunmakta. Mağaralara olan ilgi heykel ve tablolar içeren beş mağaranın üzerinde yoğunlaşmıştır. Toplam yüz elli üç adet Buda heykeli, üç adet Sri Lankalı kral heykeli ve dört adet tanrı ve tanrıça heykeli bulunmaktadır. Kral ve kraliçe heykelleri arasında Vishnu ve Ganesha adına inşa edilenler de mevcuttur. Duvar resimleri iki bin yüz metrekarelik bir alanı kaplamaktadır. Tekrar Sigiriya'dayız. bin sekiz yüz otuz birde İngiliz ordusuna mensup bir binbaşı tarafından bulunmuştur. bin sekiz yüz doksanlarda Sigiriya'daki arkeolojik çalışmalar başlamış olup ancak yüz yıla yakın bir sürede ortaya çıkarılmıştır. Sigiriya en önemli kentsel planlama alanlarından biridir ve planı çok ayrıntılı ve yenilikçi olarak kabul edilir. Kayanın batı tarafında kraliyet ailesi için bir park yer alır. Park, bazıları bugün halen çalışmakta olan gelişmiş sulama sistemleri de dahil olmak üzere su tutma yapıları içermektedir. Güneyde insan yapımı bir havuz bulunur. İngiliz arkeolog John Steele bin dokuz yüz yedide tepenin tüm yüzü devasa bir resim galerisi gibi görünüyor. Belki de dünyanın en büyük resmi yazmıştı. Resimler yüz kırk metre uzunluğunda ve kırk metre yüksekliğindeki kayanın batı yüzünün çoğunu kaplar. Bu resimdeki tasvirlerde beş yüz kadına göndermeler var. Ancak çoğu sonsuza dek kayboldu. Fresklerin resim stili benzersiz olarak kabul edilir. Kalede aynalı duvar olarak adlandırılan tuğla ile yapılmış son derece pürüzsüz beyaz sıva ile kaplanmış yansıtıcı bir duvar bulunmaktaydı. Kralın onun yanında yürürken kendisini görebildiği rivayet edilir.
Sigiriya bahçeleri dünyanın en eski peyzajlı bahçeleri arasında yer aldığından Sigiriya'nın ana özelliklerinden biri budur. Bahçe kompleksi üç ana bölümden oluşmaktadır. İlki su bahçeleridir. Bu da kendi içerisinde üçe ayrılır. Birinci bahçe su ile çevrili olup saray ve kale kompleksinin toprakları ile dört kanal aracılığıyla bağlantılıdır. Benzersizliği buna göre tasarlanmış olmasıdır. Çar bağ olarak bilinen eski bir bahçe formuna göre inşa edilmiştir ve bu formun hayatta kalan en eski modellerinden biridir. İkinci bahçe akarsuların aktığı havuzlarla çevrilidir. Yuvarlak çanak şeklinde çeşmeler vardır. Bunlar yeraltı kaynak suları ile doldurulur. Sadece yağmur mevsiminde çeşmeler aktif olarak çalışır. Bahçenin her iki yanında yazlık sarayların yapıldığı bölmeler vardır. Üçüncü bahçe ilk ikisinin üzerinde yer almaktadır. Kuzeydoğu kesiminde sekizgen büyük bir havza vardır. Bahçenin doğu kısmında bir kale duvarı bulunmaktadır. Kaya bahçeleri dolambaçlı yollarla birbirine bağlanan birkaç büyük kayadan oluşur. Bahçeler, kuzey yamaçlardan Sigiris kayalıklarının eteklerindeki tepelerin güney yamaçlarına kadar uzanır. Burada kayalar düşmanlara yaklaştıklarında saldırmak için tepeden itilirlerdi. Teraslı bahçeler Sigiriya kayasının tabanındaki doğal tepeden oluşur. Kaya bahçesinin patikalarından kayadaki merdivenlere kadar bir dizi teras yükselir. Bunlar tuğla duvar ile oluşturulmuştur ve kayanın etrafında kabaca eş merkezli bir planda yer almaktadır. Teras bahçelerinden geçen yol bir merdivenle bağlanmaktadır. Bu merdiven kullanılarak kayanın kenarında üstü kapalı bir patika ile aslanlı merdivenin bulunduğu en üst terasa çıkılır. Geçmişin mükemmel izlerini takip etmeye devam edeceğiz. Sonuna kadar bizimle kaldığınız için teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.